Nasılsınız Rengin Hanım?
Çok iyiyim.
Hazır mısınız?
Olmaz mıyım? Aylardır bugünü bekliyorum.
Bu tamamen sizin başarınız. Tedaviye kısa sürede cevap verdiniz.
Bu seferki biraz uzun sürdü ama değil mi?
Sürdü, haklısınız ama öyle gerekiyordu. Tam olarak iyileştiğinizden emin olmamız gerekiyordu.
Ve?
Taburcu olmayı hak ettiniz.
İyi. Bu konuda aynı fikirde olmamıza sevindim.
Ama haftaya kontrole bekliyorum.
Elbette.
Size küçük bir tavsiye. En azından bir süre o fotoğraflardan uzak durun. Fotoğraflar geçmiş hayatlarımızın patika yollarıdır. O yollara dönmek zaman kaybından başka bir şey değildir. Özellikle de sizin yaşadıklarınızı yaşamış biri için. Geçmiş anılar da güzeldir. Anıları hatırlamak da güzeldir. Onlarla kol kola o yollarda yeniden yürümek değil. Hele de geçmişi bugüne taşımaya kalktığımızda işler çoğu zaman sarpa sarar.
Senden uzaktayken gözüm uyku girmiyor biliyor musun?
O yüzden bütün gece uyutmadım. Ödeşelim değil mi?
Ali. Kuzum. Beni bırakmayacaksın değil mi? Bırakma beni. Tamam mı? Bırakma. Çünkü kötü olur. Ben çok kötü olurum. Anladın mı?
Sana söylemiştim. Kötü olur demiştim. Niye dinlemedin ki beni?
Bak sakın, sakın Bülent. Bak gülüm şoktasın ya. Hala şoktasın. Hala şoktasın diyorum sana ya.
Yolda bir çiçekçide durup güzel bir çiçek alalım.
Evet, göründüğünden daha gerizekalı çıktı. Hadi sallanma, bin şu arabaya, kızlar bekliyor. Allah'ın yalakası. Hep. Alo. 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 Allah Allah. Efendim. Alo. Ya kimsin sen kardeşim? Manyak mısın nesin be?
Ya kanka toplantı ne zamandı?
Öğleden sonra. Bir dakika kanka. Ha Suna, demin arayan kimdi?
Eski bir arkadaşınız olduğunu söyledi.
Sen, sen de kim olduğunu sormadan bağladın. Aferin kızım sana. Biz seni oraya niye oturttuk ya? Sen sekreter değil misin?
Ne oluyor lan?
Abi ne bileyim, bir telefon sapı mı eksikti anasını satayım. Esas sana ne oluyor?
Bilmiyorum, bir yerde soğuk aldım herhalde.
Arzudandır kanka. Başka nereden alacağım? Oğlum bak bunlar işaret. Anladın mı? Delikanlının ölümü gerçekleşmeye başladı. O süreç başladı yani. Daha yirmi dört saat olmadı. Evlenme teklif ettin. Yarın gitmiş.
Çok komiksin ya.
Şoktasın. Bak yol yakınken geri dön. Ateşin falan var mı? Hastaneye götüreyim seni öyle. Serum bağlasınlar.
Olur. Hastane mi diyorsun?
Hastane? İyi. Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Geri zekalı.
Efendim? Alo. Alo. Buyurun.
Şey, Ali Bey'e bakmıştım da.
Haber vereyim ben. Adınız neydi?
Suna, ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, beni sormayacak mısın?
Soracağım. Ee, içeride konuşalım mı?
Madem ısrar ediyorsun.
Bülent'e söyler misin ben biraz gecikeceğim. Sen nasılsın?
Ne yalan söyleyeyim, bayağı zor zamanlar geçirdim. Ama sen yoktun ki ortalıklarda. Nereden bileceksin? Neyse. Geçmiş gitmiş zaman. Atlattım ben hepsini, iyiyim şimdi. Sadece seni görmek istedim, o yüzden geldim.
Öyle mi? Nereden esti peki?
Bizim aramız bayağı kötüydü. Ben çok kötüydüm, hatırlarsın. Ama hepsini geride bırakmak istiyorum. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum. Bunun için de hatalarımı telafi etmem gerekir.
Yani?
Yani seninle dost olmaya geldim.
Dost. Benimle dost olacaksın. Rengin. Onca yaşanan şeyden sonra arkadaş falan olamayız biz, saçmalama.
Denesek ne kaybederiz ki? Onca olan bitenden sonra senden sadece bir şey istiyorum. Çok mu?
Olmaz Rengin. Olacak tek şeyi söyleyeyim ben sana. Biz bir daha hayat boyu hiç görüşmeyelim.
Hiç mi?
Hiç.
Emin misin Ali?
Eminim.
Peki. Sen nasıl istersen. Seni görmek güzeldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.